Uzun yıllar ötesinden hatırını sorayım mı?
Uzun yıllar ötesinden hatırını sorayım mı?
Sana gönül bahçesinden bir demet gül vereyim mi?
Sana gönül bahçesinden bir demet gül vereyim mi?
Canım benim, gülüm benim, canım benim, gülüm benim, bir demet gül vereyim mi?
Kanalımıza öncelikle hoş geldiniz. Bugün değerli şairimiz Tarık Çıtak'ın Bartın'daki evinde konuğumuz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiği için. Bugün Tarık Çıtak hakkında şiirleri, hayatı, sanat anlayışı hakkında söyleşi yapacağız kendisiyle. Birinci sorumuz Tarık Çıtak kendisinden biraz bahseder mi? Kısa bir hayat hikayesini kendi ağzından dinleyelim.
1961 yılında Bartın'da doğdum. 1982 yılında askerden geldikten sonra Bartın Adliyesi'nde zabıt katibi olarak göreve başladım. 1987'de yazı işleri müdürü oldum. 1989 yılında Bartın Musiki Cemiyeti'nin kurucuları arasında yer aldım. Halen de Musiki Cemiyetimiz devam etmektedir. Musiki Cemiyeti'nin açtığı yolda, orada aldığımız eğitimin de katkısıyla güfte şairliğine merak ettim. Bunda yakın akrabam olan Bu Ne Sevgah'ın söz yazarı Hasan Bayri'yi örnek almamın da çok büyük katkısı oldu. Türkiye'nin en eski yerel gazetesi olan Bartın Gazetesi'nde yaklaşık 40 yıldır şiir ve yazılarım yayınlanmakta. 6 yıldır da emekliyim. Sakin bir emeklilik hayatı sürüyorum.
Evet, ne güzel. Yani sizin şiiriniz müzikle bağlantılı. Bir anlamda güfte yazarısınız.
Evet.
Ama ben sizin Bartın Gazetesi'ndeki Sezişler Köşesi'ni takip ediyorum. Ve gerçekten çok güzel şiirler.
Aslında şöyle, her şiir, pardon, her güfte bestelenmeden önce yine şiir.
Evet.
Hani o da şiir.
Yani o da şiir.
Anlatabildim, o da şiir.
Yani bir anlamda
Ama güfte şairi olarak geçiyoruz. Yani biz şunu yapıyoruz. İşin içinde hece vezni, özellikle sanat müziğinde belli bir hece ve kalıplarına bağlı kaldığımız için ve onun bir tekniği vardır. Giriş, Zemin, nakarat, meyan gibi falan. Onlara falan dikkat ederek o tekniği de Musiki Cemiyeti'nde kaptığımız için ama o teknikte de ben bayağı kendimi geliştirdim. Hani aslında çok da kolay bir şey değil.
Evet.
Ama zamanla oturuyorum.
Şimdi yani müziğe ilginiz ne zaman başladı? Yani sizin şöyle mi anlamalıyız? Yani sizin şiiriniz müzikle olan ilginizden sonra mı başladı yoksa şiir yazmaya ne zaman başladınız? Belki soru bu. Doğru soru.
Çok ilginçtir. Güftekar ve bestekarlığa meraklıydım. Bizim zamanımızda, gençliğimizde Eurovision artık böyle Türkiye meselesi gibiydi biliyorsun.
Evet.
Eurovision şarkı yarışmaları. Hep şeyi isterdim. Eurovision'da benim yapacağım şarkı yarışsın. Yani ben söyleyeyim değil de yani ben öyle bir şarkı yapayım ki o yarışsın, derece alsın hesabını yapardım. Hasan Bayrı Bartın'da bir ekoldü bizim çocukluğumuzda. Anneannemle de kardeş çocukları. Hani onun bu Ne Sevgi Ağı dillerden düşmüyor, dünya plak rekorları kırmış. Bende de o hani şey vardır ya, hep bir idealist çocuklar, gençler vardır. Ben de onu örnek aldım. Ben de hani onun önemsenmesi hoşuma gitti herhalde ki bilinçaltında. Ben de bir şeyler yapayım dürtüsüyle yazmaya başladım. 1992 yılında Hatırımdasın diye bir şiir yazdıydım, hiç unutmam. O ilk bestelenen şiirim oldu böyle. Ondan sonra devam etti. Tabii ilk bestelendi.
92 yılında ilk şiiriniz bestelendi.
Çok da güzel.
Kim besteledi? Yani nasıl?
İlgin Soysev. Şöyle o da, onun hikayesi de TRT'nin İlgin Soysev'de bu Yağmur Gözlüm gibi çok tanınmış bestelerin bestekarı o yıllarda. Aynı zamanda TRT'de, Ankara Radyosu'nda prodüktör. Bartın TRT Halk konserleri çekilirdi. Bizim Bartın'da bir TRT Halk konseri çekildi. Onun yapımcı ve yönetmeniydi. Ben o zaman kendisine ulaştım ve o şiir Bartın'da bestelendi. Safiye Soyman'a verildi okuması için. Okunmadı ama çok güzeldi. Şöyle bir şiir. Bir dörtlük paylaşayım.
Lütfen.
Evet. Seneler geçti diye üzülme sakın. En güzel anılarda, şarkılardasın. Yolumuz uzak olsa gönüller yakın. Unutmadım seni ben, hatırımdasın diye bir şiirdi.
Evet, ne güzel.
Çok da güzel Hüzzam makamında bestelendi. Ondan sonrası devam etti.
Bir kitabınız yayınlandı diye biliyoruz.
1997 yılında şu <laughs> amatör, tamamen amatör ruhla bu kitabı yayınladım. Fakat bundan o zaman 300 tane basılmıştı. Şimdi antika oldu. Şeylerde, sarraflarda yüksek fiyata satılıyormuş duyduğuma göre. Son derece amatör duygularla çıkardığım, işte böyle çok da fazla olmayan 70-80 Pardon, 100 şiirden falan oluşan bir şiirdi. Bu şiirler zamanla 1500'e ulaştı. Şimdi bana buradaki şiirler çok daha basit geliyor yani şimdiki yaptığım yanında. Ama ilginçtir, bu kitaptan da çok güzel 5-6 tane şarkı çıktı. Hem de TRT repertuarına girdi o zaman.
Yani sizin güfteleriniz bestelendi ve TRT'de, radyolarda, televizyonlarda çalınıyor.
Tabii repertuara girdi, radyolarda, televizyonlarda okundu. Okundu tabii, hala okunmakta.
Evet, evet.
İşte böyle mesela böyle iki tane CD okundu.
Birkaç tanesini.
Birçok Bartın dışındaki konserde, musiki cemiyetlerinin konserlerinde, özellikle Üsküdar Musiki Cemiyeti konserlerinde Amil Ateş'le yaptığımız şarkılar hala okunmakta. En son Ahmet Kadri Cizreli ile bir tango yaptık. Bana Bir Şarkı Gönder ismi. Çok güzel. Yayınlarız inşallah onları da. Bekir Ünlüater'in 8 şarkılık albümünde 4 şarkının sözü benim. İşte Hatice, Kıvrak, Belinda ve İstanbul. 4'ü de birbirinden güzel ki o da çok yeni bir albüm. Tavsiye ederim YouTube'dan dinlemenizi. Bekir Ünlüater'in Gidiyorsun albümü. Böyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte kendi bildiğimizde. Bir de benim Bartın Spor maceram vardır.
Evet.
Bartın Spor'un 3. ligde şampiyon olduğu yıl bütün tezahüratlarını ve şampiyonluk şarkısını ben yapmıştım.
Öyle mi? Ha, ne güzel.
89 sene. <laughs>
Hatırlayabiliyor musunuz? Bir...
Martılar uçuyor şampiyonluğa, Hacettepe sana uğurlar ola. Ellerin havada, gözlerin yolda, bir Bartın'ı bir de bizi unutma. Bu en büyük tezahürattı.
Ne güzel.
Bir de şampiyonluk şarkısı vardı. Martılar uçtu şampiyonluğa, şerefiyle şanıyla, kırmızına, siyahına, canım feda olsun Bartın'ım sana diye devam eden bir şarkıydı böyle.
Evet. Evet, ne güzel, ne güzel.
Tabii bu müzikle falan çok daha güzel oluyor.
Evet. Şimdi şiir, tek bir kitabınız var benim anladığım, bildiğim. Yani bu şiirleri açtığınızı düşünüyorsunuz, daha güzel şiirler yazdığınızı düşünüyorsunuz. Yeni bir kitap fikriniz var mı acaba?
Şöyle, onu da şöyle izah edeyim. Bir antoloji.com sitesi var internette. Burada benim bütün şiirlerim kayıtlı. İsteyen okuyabiliyor. Artı Bartın Gazetesi'nde şiirlerimi hem de hikayeleriyle, yani hiç kimseye polemik yaratacak bir hikaye bırakmadan hikayeleriyle yayınlıyorum. Ki benim şiirlerimin büyük çoğunluğu Kurgusaldır. Yaşanmış azdır. Çünkü 1500 tane şiirin yaşanmış olması mümkün değil. Ki güfte şairlerinin hepsinin yaptığı budur zaten. Yani ben ne yaparsam güzel bir şarkı olur, ne yazarsam ama önemli olan şu, hele hele şimdi günümüzde özgünlük çok önemli. Çünkü eskiler o kadar güzel şeyler yapmışlar ki bizim onların yanına yanaşmamız bile mümkün değil. Tekrardan öte geçemiyorlar. Ben bakıyorum şimdi günümüzde. Özgün bir şey yakalarsanız işte bu mesela şu şeyde, bu benim cezaevinde Bartın gazetesi giden hiç tanımadığım bir mahkum tarafından Bartın gazetesinden görülüp bana yapılan karikatürize edilmiş şarkımın sözleri. Bu çok güzeldir. Bana bir şarkı gönder. Bunun şimdi şeyi yapıldı. Çok güzel klibi de var. İnşallah izleriz. Gurbet ağlatır derler. Güldüğüm zaten ender. Bak bugün doğum günüm, bana bir şarkı gönder. En güzel yaşımdayım, hasretin kışındayım. Radyomun başındayım, bana bir şarkı gönder. Sımsıcak namelerden, düş gönlüme tellerden, mazideki günlerden bana bir şarkı gönder. Bu da çok güzel bir tango oldu. Daha yeni bu da. Yani bir yıllık falan.
Evet. Evet, ne güzel.
Bunları yapıyoruz işte. Bunlarla biz de mutlu oluyoruz. Şimdi bazı şiirlerin de çok güzel, çok farklı hikayeler oluyor. Mesela benim bir şiirim vardır. Bir İstanbul şarkısı. Babam 10 yıl oldu yaklaşık. Belki de daha fazla, emin değilim şimdi. Ankara Başkent Hastanesi'nde ameliyat oldu. Ben de babamı 10 gün boyunca Ankara'da beklemek zorundayım. Hastaneye yakın bir misafirhanede kalıyorum. Bahçeli 7. Cadde'de dolaşıyorum. Çünkü babamın ihtiyaçları oluyor. Telefon ettiğinde gitmek zorundayım. Zaten 15 dakikalık bir görüş var. 7. Cadde 15-20 dakikada bitiyor. Kasım ayı hiç unutmuyorum. Böyle yapraklar dökülüyor. Ya dedim, bir de yanımda şey getirdim, hiç unutmam. Not defterimi. Bolca şiir yazarım ben burada dedim. Hiç ilham gelmedi. Bir tane şiir yazamadım. Artık bu son günler Ankara'da kaldığımızın bir gün dolaşırken ya dedim şimdi İstanbul'da olmak var dedim. Ya bir sürü yeri gezerdim. Boğaz'ı, şurayı, burayı. Beni İstanbul paklar diye bir cümle düştü kafama. Doğru koştum şeye. Yakındı zaten misafirhane. Oraya gittim. Ve şu şiir çıktı. Çok ilginçtir. Şimdi mavi sulara düştü mü ki yapraklar, soldu mu ki boğazda erguvanlar, leylaklar. Bir İstanbul şarkısı söylüyorken dudaklar, dar geliyor ruhuma gurbet elde sokaklar. Çok özledim adayı, Üsküdar'ı, Moda'yı. Binlerce hatırayı yalnız İstanbul saklar. Yılların ardı sıra, neşe dolu hatıra, ne mal, ne mülk, ne para, beni İstanbul paklar. Bu şiiri ilginçtir. Ertesi günü Ankara'da TRT Sefaretler Stüdyosu'nda bir canlı müzik Müzikle ilgili müzik şeyi diye bir şey var. İsmi şimdi aklıma gelmedi. Gökhan Sezen'in sunduğu, Suat Yıldırım'ın şeflik yaptığı bir program var. Müzik Sefası şimdi aklıma geldi. Oraya gittim. Şeyi tanıyorum. Programın yapımcısı ve şefini. Neyse ben öyle oturdum. Biz programın o gün konuğu Coşkun Sabah'mış. Provalara geldi Coşkun Sabah. Tanıştık. Ben şiiri ona verdim. Coşkun Sabah koydu cebine. 1,5 ay, 2 ay bekledim. Hiç ses çıkmadı. Ama şiire de çok güveniyorum. Ondan sonra işte bizim Amir Ateş'le de bizim yolumuzu açan bu şiir oldu. Ben bunu, bu bir kızıl goncaya benzer dudağın, ben seni unutmak için sevmedim gibi çok tanınan şarkıların bestekarı, halen de Üsküdar Musiki Cemiyeti Başkanı'dır. Amir Ateş'e gönderdim. Ben de adresi vardı. Hiç tanışmıyoruz ama. Amir Hoca bu şiire bayılıyor ve bunu Kürdili Hicazkar makamında besteliyor. Biz ondan sonra Amir Hoca ile sayısız İstanbul şiiri de yaptık. Ve bu şiir yol açtı. Bu şarkı belki abartmıyorum, en az 10 sanatçı tarafından ayrı ayrı TRT'de okundu. İstanbul'daki bütün konserlerde, İstanbul dışındaki konserlerde seslendirildi. Çok da güzel melodisi vardır. Onu da dinleriz inşallah. Daha var. Bu da yine pandemideyiz. Ben telefon geldi. Tüm kütüphaneler arası Türkiye'deki o yörenin önde gelen sanatçı kişilikleriyle amatör yapılacak. Yalan olmasın 15'er dakikalıktı galiba. Çok emin değilim. Böyle kısa kısa çekimler yapılıp o çekimler pandemide işte evde kal diyoruz en sonunda vatandaşlara. Şeyde yayınlanacak internet ortamında ve bir şey verilmedi. Ödül verilmedi ama bir derece belirlenecek. Neyse biz de eşimle Musiki Cemiyeti'nde tanıştık. Eşimle çok güzel düetler yapardık. Elbet bir gün buluşacağız şarkısını söyledik. Bir de eşim için yazdığım şu şiiri okudum. Bizim o videomuz en çok tıklanma rekoru kırarak birinci oldu o zaman. Türkiye'de birinci oldu. Bizden sonra da Kars ikinciydi. Yani İstanbul, Ankara, İzmir gibi şehirleri geçtik. Eşime yazdığım bir şiirdir. Bu da Hüzzam makamında bestelendi. Celal Abacı tarafından radyoda defalarca okundu. Güzel bir şarkı, şiirdir. Aşk için, sevda için ne şarkılar yazılmış, namelerin içinde kalbe yollar açılmış.
Kim söylese bir kere dilinden bırakmamış, her aşk bir gün bitse de şarkılarda yaşamış. Ben aşkı sende tattım, seni canıma kattım, sevgimi anlatmayı şarkılara bıraktım. Geçsin baharlar, yazlar, aşkımı çalsın sazlar, düşmesin dudaklardan bu sevdalı şarkılar. Gerçekten de şarkılar olmasa yaşamın hiç lezzeti olmazdı. Hiç düşmesin dudaklardan bu güzel, bu sevdalı şarkılar.
Almamış gibi yazımı, güldürmesen de yüzümü.
Almamış gibi yazımı, güldürmesen de yüzümü.
Dile getirip sazımı, bir selam göndereyim mi?
Dile getirip sazımı, bir selam göndereyim mi?
Canım benim, gülüm benim, canım benim, gülüm benim. Bir selam göndereyim mi? Bir selam göndereyim mi?
Senden haber gelmeyince bir kar yağar ince ince.
Sevgilim diye her gece karanlığı sarayım mı? Sevgilim diye her gece karanlığı sarayım mı?
Yani özgün bir şeyler yakalamak önemli. Ben de hani bunu her şiirde yakalayamıyorsunuz Kubilay. Yani, samimi olmak gerekirse yani 50 şiirde falan bir tane yakalıyorsunuz. Öyle çok iyi şiir.
Son söz olarak ne söylemek ister acaba?
Ben çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşım, bana bu fırsatı verdiğin için. Şiir tadında çok güzel günler diliyorum. Eski yılın tüm üzüntülerini unuttuğumuz güzelliklerle dolu bir yıl diliyorum. Sana da kolay gelsin diyorum.
Canım benim, gülüm benim, canım benim, gülüm benim.
Bir selam göndereyim mi? Bir selam göndereyim mi?